Merhaba, bugün 14 Eylül güne Ay-Uranüs üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay-Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için kısıtlamaları azaltır. Daha düşük çekingenlik ve daha az kısıtlamanın bileşimi üzüntü ve kaosa neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirecektir. Ardından Ay Plüton ile kavuşum yapıyor. Ayın Plüton'la kavuşumu öylesine derin duygular getirir ki sizi bunaltabilir. Kişisel bir etkileşim veya olay bilinçaltınızın derinliklerine gömülmüş bir anıyı veya duyguyu tetikleyebilir. Hatta duygularınıza takıntılı hale gelebilir ve başka bir şeye odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Rüyalar, vizyonlar, psikik izlenimler veya sezgiler, sezgisel içgörüler ruh halinizi derinden etkileyebilir. Bir psikolog veya psikiyatriste danışmak, hatta çok yakın biriyle derin ve anlamlı bir konuşma yapmak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Kadınlarla olan etkileşimler özellikle yoğun ve açıklayıcı olacak ve gerçek duygularınıza erişebilir ve başkalarının sizin hakkınızdaki gerçek duygularını da keşfedebilirsiniz. Günü Ay Kova burcuna geçişiyle kapatıyoruz. Bilgi edinmek, yeni eğitimlere başlamak için uygun bir zaman. Kova'nın özgürlükçü, isyankar doğasının baskılaması ile duygularınızı saklamakta güçlük çekebilirsiniz. Yine de hayatın sürprizlerine açık olmalı ve geleni kabul etmelisiniz. Genelde farklı sosyal çevrelere girip arkadaşlıklarınızı geliştirmek için istek duyarsınız. İçinizden kopan isyana ses verirseniz radikal çıkışlar yapıp insanları şaşırtabilirsiniz. Hayatın sürprizlerine açık olduğunuzu hissedersiniz diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.